Dikilimizin belediye başkan aday adayları, STK temsilcileri ve kıymetli basın emekçileri. Öncelikle bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için Çandarlı, Siteler, Yaylayurt, Deliktaş, Denizköy, Demirtaş ve diğer mahallelerden gelen tüm hemşerilerimiz adına sizlere teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere Türkiye İş Bankası Genel Müdürlüğü Çandarlı Şubesi'ni zarar ettiğini gerekçe göstererek 15 Aralık'ta kapatma kararı almıştır. Bankalar ticari kuruluşlar olduğundan elbette ki konuya yaklaşımları da ticari olacaktır. Banka yönetiminin kısa, uzun ve orta vadede getirilerini hesaplayarak kararlar alması kadar doğal bir durum olamaz. Bir yerleşim yerinin gelişimi o yerleşim yerindeki nüfus hareketliliği ve o beldedeki kurumsal yapıları ile ölçülendirilir. Yani her kurumsal yapı o beldenin gelişiminin mihenk taşları gibidir. Bu gerek kamusal yapılarda gerekse ekonominin lokomotif görevini yapan kurumsal yapılar içinde geçerlidir. Hepimizin bildiği üzere hükümetin 6360 sayılı 14 ilde Büyükşehir Belediyesi ve 27 ilçe kurulması ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişik yapılmasına dair kanun 2012 yılında çıkarılmış ve 30 Mart 2014 yerel seçimleri sonrasında uygulamaya konulmuştur. 6360 sayılı yasa ile büyük şehirlerde zamanın hükümetine göre il özel idareleri ile il ve ilçe belediyeleri arasındaki görev, yetki, sorumluluk ve çatışma kargaşasına son vermek, yerel hizmetlerin tek bir merkezden sevk ve idaresini sağlamak amacıyla belediyeler ve il özel idareleri kaldırılmıştır. Köylerin ve beldelerin mahalleye dönüştürülmesiyle buralarda yaşayan insanlar ilçe belediyelerinden hizmet alamama sorunuyla karşı karşıya kalmışlardır. Hal böyleyken şimdi bir de İş Bankası Şubesi'nin kapatılma kararı almış olması beldemizin gelişimine bir darbe daha vuracaktır. Tüm bunlar olurken, pardon. Hal böyleyken şimdi bir de banka şubesinin kapatılma kararı almış olması beldemizin gelişimine bir darbe daha vuracaktır. Tüm bunlar olurken yaz aylarında 100 bin aşan nüfusuyla koca Çandarlımızın bir muhtarla yönetilmeye çalışılmasından sahil güvenliksiz kıyıların korunma çalışmasındaki çarpıklıklara kadar Çarpıklıklara kadar birçok sorunumuz varken İş Bankası gibi bir kurumun Çandarlı'mız gibi güzide bir yerleşim merkezinde şube kapatması, Çandarlı'mızın geleceğiyle ilgili olumsuz sinyaller vermesi karşısında sessiz kalmamız Çandarlı'mızın geleceğine, gelecek nesillere büyük zararlar verecektir. Şayet bugün banka şubemize sahip çıkmazsak, Çandarlı'mızı geliştirmek ve yaşam standardı olarak daha yüksek seviyelere çıkarma çabamız varken, banka şubelerinin kapatılması bizim bu emeklerimize darbe vuracağı gibi bizi hedeflerimizden uzaklaştırır ve yalnızlaştırır. Bir omuz, bir omuz, bin omuza ses verir diyorum. Gelin hep beraber Çandarlı'mızın kritik öneme sahip can damarlarına sahip çıkalım. Buradan banka yönetimine sesleniyorum. Çandarlı'mızın içinin boşaltılmasına, ekonomisi için yatırımcılarda yanlış algılar oluşturulmasına ortam yaratmayın. Çandarlı sıradan bir mahalle değil. Gelin bu yanlış kararınızı yeniden gözden geçirin, şubemizi kapatmayın. Ülkemizde zaten zayıflatılmış olan kurumlar varken bir de sayılı kurumsal banka şubelerinin gitmesi, Çandarlı'mızı gözden çıkarıyorlar imajının verilmesi Çandarlı ekonomisine ciddi bir darbe vuracaktır. Burada internet bankacılığı kullanmayı bilmeyen yaşlı insanlarımız var. Çandarlı'mızda binlerce yeni konut yapılıyor. Belki bir iki yıla kalmadan yeniden şube açmak zorunda kalacaksınız. O zaman İş Bankası müşterileri tekrar sizinle çalışmaya yanaşmayacakları gibi mevcut müşterileriniz de Dikili şubesindeki hesaplarını diğer bankalara taşıyacak, bankanın tüm kartlarını iptal ettireceklerdir. Çandarlı şubesi kapatılırsa bizler İş Bankası'na karşı her alanda tepkimizi güçlü bir şekilde ortaya koyacağız. Kıymetli hemşehrilerimiz, biz halk olarak kötü gün dostuyuz. Biz banka yönetimine şubemizi kapatmayın diye çağrı yaparken bu şubede çalışan emekçi kardeşlerimizin haklarına, hukuklarına, aile düzenlerine de sahip çıkıyoruz. Biliyoruz ki bankanın mudileri kadar onlar da mağduriyet yaşayacaklardır. Bizler Çandarlı'mızın değerine değer katan kurumsal işletmelerine sahip çıkmalıyız. Bir olmalı, omuz omuza vermeliyiz. Elimizden kayıp giden her hizmet sektörü bu tarihiyle güçlü Dikili, Bergama ve hatta Ayvalık'tan Çanakkale'ye kadar önemli bir geçiş noktası olan bu güzelim beldemizin gücünü kıracaktır.
O sebepten daha diri ve daha yüksek sesle diyorum ki, haydi Çandarlım, omuz omuza, güçlü tarihiyle ada mahallemize, yürek yüreğe, şiir kokan sokaklarımızla can cana, gönül gönüle sahip çıkalım ki yaşanabilir beldemiz gülen güneşe merhaba diyen halkımız olsun. Hepinize çok teşekkür ediyor. Çandarlımızın gelecek günlerinin bugünden daha büyük olacağına olan inancımla saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.